Hoş geldiniz hocam.
Evet, görebiliyor muyum sizi diye bakıyorum.
Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyi.
İyi, siz nasılsınız hocam?
Çok iyi vallahi. Ne güzel. Genç genç bu işe meraklı insanlar olarak sizi görmek harikaymış.
Aynen hocam.
Bizi kırmadınız, geldiniz hocam. Çok teşekkür ederiz.
Bizim için zevktir. Görevimiz aynı zamanda. Sadece zevk de değil. <laughs>
<laughs> Yanımızda Sidar Duman hocamız var. Hocamız bizi kırmadı. Önce ben kendi adıma, daha sonra ekip arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam? İyisiniz inşallah.
Sağ olun vallahi. An itibariyle size Birleşik Krallık Londra'dan bildiriyorum. Çalışmalarımız için buradayız. Ee, buradan sevgiler.
Biz de saygılarımızı iletiyoruz hocam. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ee, sorularımızla isterseniz başlayalım. Öncelikle ben şunu ileteyim e, izleyicilerimiz için.
Tabii ki buyurun.
Sidar Duman hocam, hocamız e, bizler için kimdir? Bilmeyen izleyicilerimiz için bize eğer bilgi verirsiniz.
Vallahi esasında şöyle söyleyeyim. E, çok küçük yaşlardan beri ben de tarihe, arkeolojiye meraklı biriyim. E, sizler gibi büyüdüm o anlamda. Ondan sonra iki bin dört yılında bir e, dernek kurduk. Tarih Araştırma Derneği, adı üç yüz altmış derece. Orada sadece kitapları okuyarak değerlendirmeler değil, aynı zamanda deneylerle tarihe ve arkeolojiye bakmaya çalıştık. Ve yaklaşık o yıldan itibaren de kesintisiz olarak e, bu işle uğraşıyoruz. Yani yaptığımızın diğer e, tarih çalışmalarından farkını uygulamalı tarih ve arkeoloji olarak düşünebiliriz çok kısaca.
Uygulamalı tarih. Ee, video başlığımızda Truva atı meselesi olacak hocam. Bize bunun hakkında bilgiler verebilir misiniz?
Tabii şöyle, şimdi çok kısaca isterseniz o Truva tarihini bir hatırlayalım. Belki bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Biliyorsunuz Yunanlılar esasında ilk kolonyal hareketi başlatıyorlar ve Truva'ya saldırıyorlar. Yani ilk Batı ile Doğu arasında savaş olarak da bakabiliriz. Amaçları tabii ki ticaret yollarını kontrol etmek. Orada başka daha böyle romantik gerekçeler belirtilse de işte Helen'in kaçırılması gibi. Biz orada Truva'nın konumundan dolayı Karadeniz kolonilerine çıkmak adına bölgenin kontrolü olduğunu düşünüyoruz. on sene süren savaşın sonunda da biliyorsunuz Yunanlar kazanamıyorlar ve bir hileye başvuruyorlar. Kumsala bir at bırakıyorlar ve çekilmiş gibi yaparak Bozcaada'nın arkasına saklanıyorlar, bekliyorlar. Truvalılar da atı şehirlerin içine alıyorlar. Fakat atın içinde saklanmış olan Yunanlı askerler geceleyin şehrin kapılarını diğer arkadaşlarına, yani Yunanlı askerlere açarak Truva'nın düşmesine sebep veriyorlar. Ancak hikayede ilginç yönler var. Atın boyutu, orada kumsalda nasıl yapıldığı, kapılardan girip girmediği, şehir kapılarından sığıp sığamayacağı gibi bir takım sorular varken Esasında bizim değil, İtalyan bir arkeoloğun Tiboni diye yeni bir teorisi var. Teoride de esasında Truva sahilinde bırakılan bu hediyenin bir at değil, bir tekne oldu. Tabii iş böyle tekneye geldiğinde de bizim ilgimizi otomatik olarak çekti. Çünkü konumuza girmiş oldu. Biz de araştırdık, ettik. Tam da benzer dönemlerde, yani Tiboni bu konuyla çalışırken derneğimizde Urla'da biz de e, Fenike döneminden kalma ve cinsinin adının Hipo, Hipoi olan Tiboni diye e, yeni bir teorisi var. Teoride de esasında Truva sahilinde bırakılan bu hediyenin bir at değil, e, bir tekne oldu. Tabii iş böyle tekneye geldiğinde de bizim ilgimizi otomatik olarak çekti. Çünkü konumuza girmiş oldu. Biz de araştırdık, ettik. Tam da benzer dönemlerde, yani Tiboni ile kumsala bırakılmış hediye olabilir. Bizim çok ilgimizi çekti. Buluştuk, sohbetler ettik. O bize bir belgesel ekibi gönderdi bu konuyla alakalı. Onlarla da uzun uzun görüştük. Ee, gelinen noktada bizim de aklımıza yatan yönleri oldu. Çünkü e, baktığınız zaman Yunanların elinde olan bir tekne, Hipoi hediye bırakılan bir tekne, hediye götürülen bir tekne. Yani tarihteki fonksiyonundan bahsediyorum. Ve aynı zamanda da e, vergi ödemeleri için gelen tekne. Yani siz bir, atıyorum, Girit'e vergi vereceksiniz Yunanistan olarak. Burada e, o tekneyle gönderdiğinizde Giritliler size saldırmıyor. Çünkü onun bir vergi getirme teknesi olduğu biliniyor. Yani hep bir hediye, böyle bir olumlu bir tekne Hipoi. O yüzden de o Truva atının esasında bir tekne olması akla çok yatkın geliyor. İsterseniz durayım, sorun birkaç bir şey.
Ee, peki o teknenin içinde mesela nereye saklandılar?
Evet, esasında bu da doğru. Çünkü teknenin e, nasıl söyleyeyim, kameraları yok. Açık güverteli dediğimiz bir tekne. Yani yapım çizimlerinden ve hikayelerden bildiğimiz kadarıyla. Ancak baş ve kıç taraflarında teknenin alt tarafında ambarları var. Teknenin de on beş metre olduğunu varsayarsak yaklaşık işte otuz kırk tane e, savaşçının bu hem baş hem de kıç taraftaki ambarlara saklanması bence akla yatkın.
Evet, olabilir. Ee, siz verdiğiniz röportajda putların altına veya arkasına saklandığınız gibi bir e, anlamda bulunmuştunuz. O konuya da değinebiliriz hocam.
Yani bu esasında Hipoi bir hediye teknesi olduğu için içinde taşıdığı, genelde taşıdığı e, eşyalar, küçük idoller, dönemin böyle e, amforalarından tutun da ne gerekiyorsa işte hediye verilebilecek onlar var. Ve tekneyi de Yunanlılar muhtemelen bir hediye dolu olarak bıraktılar içine. O yüzden bütün bunların arkasına saklanmış hem de ambarlara doğru ilişmiş askerlerin varlığı akla yatkın diye düşünüyorum.
O zaman e, Çanakkale'de bulunan e, o heykelin yanlış olduğunu söyleyebilir miyiz hocam?
Yani çok iddialı olur. Şimdi şöyle düşünelim. Biz bu kaynağı nereden hakimiz? Yani öyle bir atın varlığını nereden biliyoruz? Çünkü biliyorsunuz arkeolojik veriler yok elimizde. Burada geliyoruz vatandaşımız Homeros'a. İzmirli kardeşimiz Homeros bu hikayeyi üzerinden biraz zaman geçtikten sonra da olsa kaleme almış. Şimdi onun bununla ilgili pasajlarını tekrar tekrar okuyunca yani hipoi diyor, doğru. E biz de çevirmenler de o zamanlar bunu at diye çevirmiş. Çünkü hipo biliyorsunuz at. İşte hipodrom diye düşünün. E, hipodrom at yarışının yapıldığı yer işte.
Evet.
Ama hipo aynı zamanda bu teknenin türünün de ismi. Ve bu da antik dünyada çok bilinen bir isim. Yani bize yabancı olsa bile o dönem çok yaygın. Neyle geldin? Hipo ile geldim. Hediye hipo ile geldi deriz. Atla gelmiyor bu adam. Tekneyle geliyor. Başında at heykeli olan bir tekneyle geliyor. Yani buradan okuduğumuzda yani heykel veya işte atın oradaki durması yanlıştır demek çok iddialı olur. Çok yeni bir konu bu. Bence çalışılmaya değer bir konu. Ama e, bence onun yanına bir de at kafalı bir tekne koysak çok şık olur.
Evet.
Yani ya bu ya da budur şeklinde. Hani siz seçin kendi hikayenizi diye insanlara bıraksak. Sonuçta bu bir hikaye en nihayetinde. Homeros da o zamanki ozanımız. Yani esasında şu anki ozanlarımızdan da farklı olduğunu düşünmüyorum. Genellikle böyle ağızdan ağza hikayelerin söylenmesi. Ee, açıkçası bana, ben yani inanmaya başladım bu hikayeye. Önce çok güldüm, çok uzak geldi. Yani ne teknesi canım, olur mu artık yüz yıllık ata siz şimdi bunu mu diyorsunuz diye baktım. Fakat gün geçtikçe e, bu hikayeye biraz daha yaklaşıyorum.
Peki hocam, bizim gördüğümüz üzere sizin verdiğiniz röportajlarda bu gemi hakkında bir özellikten bahsediyorsunuz. Hiç çivi kullanılmadığından bahsediyorsunuz. Bu yapım hakkında peki bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii zevkle. İlk başta söylediğim bu tarihi deneyimlemek, yani deneylemek işi veya arkeoloji deneylemek işi çok iddialı bir laf. Buna mümkün mertebe yaklaşmaya çalışmak gerekiyor. E, tekneyi yaparken bu bir Fenike teknesi diye geçiyor ama Akdeniz'de kullanılan bir, bir model. E, o dönemde Fenikeliler ilginç e, bir uygarlık diyeyim. E, Bu insanlar aynı bugünkü IKEA gibi bu tekneleri demonte şekilde sağdan sola kendi şehir devletlerine gönderilebilecek kudretteler. Yani bir nevi yapboz gibi tekne yapabiliyorlar. Hipoi'de e, belki de bu yüzden çivi kullanılmamış. Yani bu tekneyi ve biliyorsunuz alfabeyi de bulmuşlar. Size parçaları bölüyor. Diyor ki A, A, B, B. Siz de gidip örneğin Kartaca'da Fenike'den gelen bu paramparça olan tekneyi manueline bakarak A, A ile B, B ile diye birleştirip yeni bir tekne yapabiliyorsunuz. Yani çivisiz olmasının bile böyle bir güzelliği var. Yani biz orada hadi çok zoru deneyelim diye değil de bu teknenin aslına uymak gerekçesiyle onu çivisiz yaptık. Zor tabii ki çünkü dönem ustalarımız, yani bugün yaşayan ustalarımızın belki üç bin yıldır kullanmadığı bir teknik olan bu çivisiz geçme tekniği yapmaları veya buna ikna olmaları da biraz zaman aldı. Ama teknenin testlerinde de gördük. Gayet başarılı. İlk attığımızda su yapıyor. Her ahşap tekne yapar. Üzerinde böyle bir kimyasal su geçirmezlik kullanılmayan her tekne. Sonra şişiyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Yani Eşi benzeri bunun olabilir bu şekilde ama Türkiye'de olduğunu düşünmüyorum.
Peki bu konu hakkında röportajınızda diyorsunuz ki işte isteyen yurttaşlarımız ellerinde metal dedektörle gelip bakabilirler. Hani inanmayanlar. Öyle bir durum oldu mu peki hocam? Gelip de kontrol etmek isteyenler oldu mu?
Ya gerçekten hatta o kadar oldu ki o yüzden de röportajda bunu söylemek biraz da o bunu yapanlara gönderme yapmak e, niyetindeydim. Olmuş demek ki.
<laughs>
Geliyorlar işte çivisiz bu tekne diye anlatıyoruz ediyoruz. Yani kırk beş dakika bir konuşma yapıyorsunuz. Adam o çiviye takılıyor. Yani e nasıl çivisiz? Ya bu kadar söylediğim şeye inandın. Şimdi çiviye mi kaldım burada? Al o zaman dedektörle gel gibi konuşma. Sempatik olarak tabii, kızgınlıkla değil. Ee, böyle bir diyaloglar geçiyor oluyor tersanede. Artık bunu röportajlarda söyleyerek en azından e, bunu kalıcı hale getirmek istedik. Buyurun siz de davetlisiniz. Dedektörle gelip bir tane güvenlik görevlisi arkadaşımız geldi. O baktı hakikaten de. Ötmedi. Ya dedi alet mi bozuldu acaba? Nasıl bir teknede çivi olmaz? Bu boyda bir teknede. Ee, ama güzel enstantaneler çıkıyor. Herkes eğleniyor. E tabii böyle bir şeyin bizim tarafımızdan yani Türkiye'de yapılmış olmasına herkes ilgi duyuyor. Umarım daha devamı da gelir bu tür projelerin.
Biz de öyle umuyoruz. Gerçekten bizim için bir değer kaynağı. Yani biz röportajı açıp ben şahsen ilk defa izlediğimde ben de şaşırmıştım. Hani ya bu böyle miymiş işte çivi, çivi nasıl olmaz falan diye. Ama şu anda sizden de duyduğum kadarıyla demek ki gerçekten de öyleymiş.
Peki hocam bu teknenin ilk e, ica yani bulan kişi hangi uygarlık hocam?
Şimdi esasında daha biraz daha genel cevap vereyim. Ee, böyle bir kitapta yazan tek bir bilgi olmadığı için hem de dinleyenlerimize öyle bir faydamız olmuş olsun. Esasında denizcilik tarihi tabii Mısır'da başlıyor. Ama Mısır'daki başlayan denizcilik tarihi, tekne yapımı genelde Nil'de seyredebilecek, altı düz, açık denizde gitme kabiliyeti olmayan teknelerle başlıyor. Denizde gidebilen, açık denizde yol yapabilen ilk tekne de esasında bilinebilen, bugüne kadar bulunabilenlerden bahsediyoruz. Bizim karasularımızda battığı için eminiz Uluburun gemisi. Biz Uluburun'un da bir tane replikasını yaptık. Daha işte iki bin dört yılında onunla bayağı da bir yol yaptık. Yani e, ilk tekneler Mısır'da başlıyor ama hemen peşinden ağaç kaynağı Mısır'da değil de e, şu anda Lübnan, Suriye ve Kuzey İsrail tarafındaki o coğrafyada sedir ağaçları olduğu için Doğu Akdeniz Levent denen bölgeye kayıyor. O zaman da o bölgenin hakimi Fenikeliler. Fenikeliler e, çok gelişmiş bir uygarlık denizcilik konusunda. Yani ilk işte astral dediğimiz yıldızlara bakarak yapılan navigasyonun da onlar mucidi. E, ve çok hızlı bir şekilde bunlar seyirlere başlıyorlar yaptıkları teknelerle. Hipoi de bir Fenike teknesi. Şöyle ki e, ilk defa işte bir tane firavun onlara ya dönün bakalım şu denizi, bizim bu kız o zaman tabii biliyorsunuz Kızıldeniz bağlı değil. Ve bütün Afrika'nın etrafını dönerek tekrar e, kuzeye gelebilen Fenikeliler. E, niye bu adamlar bu kadar seyahate meraklı? Deli misiniz siz şimdi kalkıyorsunuz ta Doğu Akdeniz'den iki bin mil Akdeniz'in öbür ucuna gidiyorsunuz. İspanya, oradan çıkıyorsunuz Britanya adalarına. Yani bugünkü artık e, İngiltere'ye geliyorlar Fenikeliler. Çünkü kalay bulunduğumuz coğrafyada, bizim Akdeniz coğrafyasında fazla yok. Bakır var ama kalay yok. E, kalay olmazsa da bronz olmuyor. Bronz olmadığı için e, bu cesur insanlar gemilerine binip bunu arıyorlar. İspanya'dan gitmişken de gümüş buluyorlar.
O zaman
Oradan başka şey de buluyorlar tabii ama esas niyet burada kalayı yakalamak.
o zaman e, şey diyebilir miyiz? O zamanın e, gemileri şu anki nükleer denizaltısı kadar bir öneme sahipti.
Vallahi ben derim yani o zamanki e, tekneyi kullanabilen insanlar da çok az. Çünkü kaptan dediğiniz adam çok yetkin bir adam. Alıyor yükü, insanları buradan buraya, bugünkü işte çıkıyor İspanya'ya, İspanya'dan İngiltere'ye gidip geri geliyor.
Evet,
Bakın iddia ediyorum modern tekneyle biz bu testlerin yaparken ben deneyler yapıyorum. Birço- birçoğunu ben modern tekneyle yapamıyorum. Yani bu adamlar ve bunu bir seferde yapmıyorlar. Bunu binlerce kez yapıyorlar. O yüzden gerçekten e, ilginç. Şu da enteresan, bence tarihe not düşülecek bir şey. Nasıl ki Akdeniz tarihi o dönemlerde çok önemli. Zaten fazla da bir şey yok başka dünyanın geri kalan kısmında. Hep öncü bu Akdeniz. E bugün de bakıyorsunuz yine dünyanın bütün filoları Akdeniz'de savaşıyor. Yani yine Rusların en büyük derdi oraya gelmek. Amerikalıların biliyorsunuz orada işleri var. Biz artık yavaş yavaş bir oyuncu olmaya başladık ülke olarak. Orada işte bizim de hakkımız var deyip bir şeyler yapıyoruz. Yani esasında tarihte çok fazla değişmiyor.
Peki hocam, benim şu an kafama bir soru takıldı. Bize dediniz ki bu çivisiz gemi yapma mantığıyla işte o yapılan gemiyi bir yerden bir yere daha kolay taşıma amacıyla yapboz şeklinde götürülebiliyor demiştiniz. Bu parçaları tekrardan bir gemi aracılığıyla mı götürüyorlar? Yani sonuçta büyük bir gemiden bahsediyoruz sizin de bahsettiğiniz gibi. Bunun taşımacılığı nasıl oluyordu hocam?
Tabii şöyle, bunun e, şeyin Fenikelilerin özelliği e, koloni kurmaya başlayan, ilk büyük koloni kurmaya başlayan uygarlık. Yani buradan çıkıyorlar. E, Sicilya'da da Fenikeliler var ve tabii Kartaca. Esas en önemli merkezleri Kartaca. Öyle bir yer kuruyorlar ki Kartaca bir koloni olarak kurulmakla beraber çok yakın bir tarihte ana merkezleri olan Doğu Akdeniz'deki işte Sidon'dan, Tir'den çok daha büyük bir medeniyet haline geliyor. Ki biliyorsunuz Romalılara kadar da gidiyor. Romalılar bunu e, ancak zorluyorlar ve Kartaca'yı e, yerle bir ediyorlar. Çok başka bir konu, başka bir gün konuşuruz. Şimdi Kartaca ilk özellikle bu koloni kurulduğunda aynen e, kendi ağaçları bol olan Doğu Akdeniz'de yaptıkları bu yapboz şeklindeki tekneleri yine daha biraz daha büyük teknelerle Kartaca'ya gönderiyorlar. Hem oradaki ustalara bu işi öğretmiş oluyorlar. Düşünsenize elinizde yapboz geliyor, numaralandırılmış. Alfabeyi zaten siz bulmuşsunuz. Yani bugün kullandığımız alfabenin aynısı şeklinde.
evet.
Yine gemiyle gidiyor.
Peki bu e, bilgi birikimi nasıl oldu da günümüze kadar ulaşamadı hocam?
Ee, şimdi şöyle düşünelim. Bu bronz çağı dediğimiz dönemin bir tane bir sonu var maalesef. İşte milattan önce bin iki yüzlerde çok da sebebi bilinmeyen, biz de burada iddialı konuşmayalım, <laughs> kayıt, kayıt altındayız. Sebeplerle ne yazık ki bu bildiğimiz bütün bronz çağı uygarlıkları bir şekilde yerle bir oluyor. Sayalım, ülkemizden işte Truva, bütün Hitit, Luvi bölgesi, Doğu Akdeniz'de Fenikeliler, bütün Akdeniz, Girit, Anakara Yunanistan, hepsindeki bütün bu medeniyet, bütün bu yazı çizi işleri, ticaret bir anda duruyor. Ve yaklaşık iki yüz yıl boyunca da karanlık çağlardan bahsedebiliriz burada olan. Maalesef orada çok şey kaybettik. Ama yine de işte Hitit arşivleri hala açılıyor, okunuyor. Ee, yine Mısır'da, Mısır çok yıkılmadığı için onda biraz arşivler var, hala açılıp okunuyor. Yani daha da bir şeyler gelecek elimize diye düşünüyorum yakın zamanda.
Peki siz bu bilgileri e, aynı zamanda o ta- e, kaynaktan başka nasıl kaynaklar kullandınız hocam? Ve bu süreç nasıl işledi?
Şimdi esasında en güzel iki kaynak e, bu tür konularla incelerken tabii yine bizim bölgemizin insanları Herodot, biliyorsunuz o da Bodrumlu, ve Homeros. İki kişinin çok önemli kaynaklarını okuyarak başlayabiliyorsunuz. Ardından özellikle Mısır'da çok ciddi bir devlet arşivi var kendilerinin. Yani bronz çağından kalma ne varsa yazmışlar. E, Fenikeliler de inanılmaz yazıyor. Bütün bu diplomatik şeyleri. E, aynı dönemin başka bir imparatorluğu bizlerle çok ticaret yapan, bu Anadolu'yla ticareti çok güçlü olan Asurlular var. Artık yani Asurluların yazışmalarının detayları öyle ki işte kocası e, kadının sefere çıkacak. Diyor ki mektupta, kil mektup tabii bunlar. Ya diyor beni yine şu lanet olası annenle bıraktın. Aylarca şimdi ben bu kadınla kalacağım. Keşke hiç gitmeseydim. Detaylara inecek kadar Asurlular ne var ne yok yazmış.
O zamandan beri varmış bu nefret hocam.
Yani dertler hiç değişmiyor. <laughs>
<laughs>
Öyle işte kaynaklar bol yani. Kaynak e, istemediğiniz kadar var. Çizimler var. E, hikayeler var. Çok var.
Tabii hocam biz çok teşekkür ediyoruz hocam katıldığınız için.
Rica ederiz. Ne demek? Benim için çok zevkli. İlgi duyulması böyle bir şeyin kayda geçirilmek için bu toplantının organize edilmesi adı için her hep ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Ve çok
Rica ederiz.
Devamlarını da yaparız.
İnşallah hocam devamındaki yerdeki değişik konularda da inşallah e, değişik programlara çekmeye devam ederiz.
Zevkle. Çok hoşuma gider. Çok sevinirim. Hoşça kalın.
tekrardan çok teşekkür ediyoruz hocam. Başarılarınızın da devamını diliyoruz. Gerçekten bahsettiğiniz gibi bizim
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.